06 Zonguldak Giresun Yozgat 33. Siyah Passat. Araç çeşmeli ışıklarda durduruldu.
Şimdi plakanız otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Ve sistemde milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Yani bu benim sorunum mu?
Ama tamam da bizim de sorunumuz.
Ama ben size kartı
Allah
Benim sorunum mu? Bir de
gösterdiğim zaman
korusun bir saldırı olabilir.
uzaklaş bak, içeri çemkiriyorsun ya, tükürük geliyor içeriye, uzaklaş.
böyle mi? Böyle mi davranmak lazım?
Kim ihbar ediyor benim arabamı?
Bir saniye.
Kim ihbar ediyor? Senin adın ne?
Bir saniye. Bir saniye.
Kim ihbar ediyor benim arabamı?
Ekipler PTS kayıtları düşmüş.
Ekibe tükürürüm ya, böyle terbiyesizlik mi olur?
Tamam, tamam.
Ne zaman Erdemli'ye gelsem bu pislikle uğraşıyorum ben.
Milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Bu benim sorunum mu?
Ama ben size kartı gösterdiğim zaman
Neden? Tamam ben bir saniye.
Ver onu ver onu diyorsun ya.
bu muamele hoş değil.
Bir resmini çekin, ben amirime göstereceğim, çekin.
Terbiyesiz. Sen bana adını bir verir misin?
Bir saniye hanımefendi.
Bana adını verir misin sen?
Hanımefendi bir saniye lütfen. Bilgi vereceğim şimdi şu an.
Şerefsize bak.
Küfür etmeyin, hakaret etmeyin lütfen.
Terörist muamelesi yapıyorsun ya.
Ben video kaydını alıyorum abi. Sıkıntı yok.
Kendileri bize hakaret ettiler. Artı terörist muamelesi yapıyorsunuz dediler. Şu an haber merkezi ihbar ettik, anons ettik, aracı aldık. Hangi parti milletvekili kendileri?
AK Parti Mersin Milletvekilimiz.
AK Parti Mersin Milletvekili.
Evet.
Ama yani bakın korumakla çıkmıyor.
Kimlik görebilir miyim?
Ben neyse şubemizden öğrenirsiniz.
Şubenizden öğrenmem. Kimlik göreceğim.
Şubemizden öğrenirsiniz. Şubemizden öğrenirsiniz.
Kimlik göreceğim. Hayır. Kimlik göreceğim.
Ne kimliği görmek istiyorsunuz?
Kimlik göreceğim.
Şöyle sağa yanaşın o zaman.
Çıkart kimliğini abi.
Sağa yanaşın o zaman.
Sağa yanaş diye bir şey yok. Çıkart kimliği abi.
Bir saniye.
Kimliği çıkart abi.
Tamam şöyle sağa yanaşın o zaman. Tamam şöyle sağa yanaşın o zaman, bekleyin gelin.
Sağa yanaş diye bir şey yok.
Müdürümü arayacağım.
Beni sağa çektin mi?
Tamam müdürümü arayacağım.
Beni sağa çektin mi?
Müdürümü arayacağım tamam.
Arabaya koştun değil mi?
Tamam müdürümü arayacağım.
Kimliği görebilir miyim?
Müdürümü arayacağım.
Abi bak, sen benden kimlik görme hakkın varsa benim de senden kimlik isteme hakkım var.
Bir saniye. Bir saniye. Tamam müdürümü arayacağım.
Müdürünü arama diye bir şey yok.
Müdürümü arayacağım. Tamam ben sebebiyet vermem. Uygun bir yere çekelim.
Bak ben senin kimliğini göreceğim ondan sonra.
Tamam uygun bir yere çekelim. Ne yapacağım?
Ben senin kimliğini göreceğim abi.